اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidil mürselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Rabbime ne kadar hamd etsem de yine de şükrümü, hamdimi ifa etmiş olamam. Çünkü uzun yıllar önce, 15 yıl kadar önce bir çalışmaya başlamaya heves etmiş idim. Yaklaşık 5 yıllık bir süreçte de uzun soluklu bir çalışma sonucunda bu heves ettiğim çalışmayı efendim itmama muvaffak olabildim. Bundan dolayı Rabbime sonsuz hamdü senalar ederim. Çalışmanın adı masada da gördüğünüz gibi İsmailağa Camii'nin Tarihçesi ve Haziresindeki Şeyhülislamlar adlı eserdir. Bu 376 sayfalık bir eser halinde sizlere arz edildi yakın zamanda İsmailağa Yayın Evi'nden. Kısaca nasıl bu çalışmayı efendim yapmak istedim, onlardan bahsetmek, kitaptaki önemli noktalara değinmek isterim kıymetli kardeşlerim. 2005 yılı diye hatırlıyorum. Efendim Şehit Bayram hocamız rahmetullahi aleyh, Allah şehadetini makbul eylesin, amin. Cami-i Şerif'te vaaz ederlerken ben de defterime hocamızın söylediklerinden efendim yazar notlar alır idim. O vaaz esnasında tatlı bir böyle efendim serzenişte bulunduktan sonra şu müezzinliğin üstündeki kitabeyi okuyabileniniz var mı diyerek böyle bir sitemde bulunmuş ve ben de kendimi az çok böyle hani hevesli addeden bir talebe idim. Kitabeye baktım, baktım hepsini okuyamadım. Çok üzüldüm, çok ah ettim. İçime bir ukde, bir dert oldu o zaman 2005 yılında. Dedim ki ben bu kitabeyi, şu camiyi hep efendim gözümün önüne gelirdi. Camiye ilk girdiğim vakitlerde de yıllar önce dikkatimi çekmiş idi. Müezzinliğe gelmeden 3-4 metre geride sağ tarafta duvarda büyük bir efendim yazılı kağıt böyle çerçeveye asılmış Osmanlıca surette durur. O da İsmail Efendi'nin oğlu Mehmet Esad Efendi'nin yaptırmış olduğu medreseye ait vakfiyedir. Bunlar hep dikkatimi çeker, hep bunları bir çalışma halinde toplayasım gelir idi. Ama bir türlü buna muvaffak olamamıştım. Çünkü her ne kadar hevesim olsa da bunu nasıl yapacağım, nasıl bitireceğim, nasıl bunu oluşturacağım, bunun için bir efendim tecrübe gerektiriyordu. Malzemelerimi toplasam da kitap haline getirmeye asla muvaffak olamamıştım. Ta ki Efendim 2015 yılında, 15 yılının sonlarıydı. Cübbeli Ahmet Hocam, Allah-u Teala kendisinden razı olsun, bana Lale Gül dergisinde yazı yazma imkanı sundular. 2016'nın Haziran ayı olsa gerek, ben bir Şeyhülislam'ı yazdım. Yani konumuz olmamasına rağmen bir Şeyhülislam merak ettim. Bize komşudur kendisi. Hemen İsmail Ağa'ya yakın Kovacı Dede'nin haziresinde metfundur. Hikayesini şu an anlatacak değilim. Lale Gül TV'deki Şeyhülislamlar dersimin girizgah dersinde ondan bahsetmiş idim o zattan. O zatın bir beyti çok dikkatimi çekti 2016 yıllarında. Aşka kabil dil mi yok, şehr içre ya dilber mi yok, mest yok, mecliste bilmem, mey mi yok, sagar mı yok diye başlayan hikmetli aşktan, tasavvuftan bahsettiği beyitleri çok hoşuma gitti. O beyitlerden Şeyhülislam Yahya'ya uzandım. Bu kimdir vesaire merak ettim. O zatın divanını Cübbeli Hocam'ın kütüphanesinde buldum. Mahmut Kemal İnal Bey onu basmış vesaire. Orada hayat hikayesini anlatmış. Hoşuma gitti. O zatın hayatını toplayıp Lale Gül dergisinde yazınca Cübbeli Hocam onu okuyunca sağ olsun takdir etti. Evladım sen bundan sonra dergide Şeyhülislamları yaz. Osmanlı Şeyhülislamlarını baştan gir, sondan çıkma şeklinde böyle bir çalışma yap dedi. Öyle bir ufuk bize verdiler. Sağ olsunlar, Allah-u Teala kendisi iki cihanda aziz eylesin. Biz o şekilde, ben o şekilde Şeyhülislamları yazmaya başladım işte ve başladığım zaman da bu yıllar önceki hevesim olan şu kitabı da o şekilde yavaş yavaş ilerletmeye başladım. <clears throat> Efendim bu nedir diyeceksiniz. İsmail Ağa Camii'nin tarihçesi, hangi tarihte yapılmış, 1952'de tadilatı bitmiş, 1954'te Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri imamlığa başlamış. O imamlığa başlamadan önceki süreçteki imam kimmiş, oradaki tatlı hatıralardan, camiye ek yapılmadan önceki hali nasıl idi? 1957 yılında basılan bir kitap efendim buldum sahaflardan. Onda o resmi buldum, onu koydum. Mesele uzun, ben kısa kısa değinmek istiyorum kıymetli kardeşlerim. Bu camiyi yaptıran, özetle şunu söylemek isterim ki, bu mirası devraldığımız, bu efendim caminin banileri, bu medresenin kurucuları, bu zatlar zamanındaki Osmanlı Devleti'ndeki en bugünün tabiriyle belki işte entelektüel diyebileceğiniz en ilim irfan sahibi, en böyle edebi anlamda zirve noktalara çıkmış insanlardır. Bir defa burada 5 tane Şeyhülislam'dan bahsedebiliriz. Şeyhülislam İsmail Efendi Hazretleri kendisi dahil olmak üzere soyundan 5 tane Şeyhülislam gelmiştir. Zaten Şeyhülislamlar Osmanlı yani Devleti Aliye'nin Şeyhülislamları arasında 17 tane ailecek Şeyhülislamlık makamına efendim insan tayin etmiş aile vardır. Bu 17 aileden 7 tane Şeyhülislam çıkarmakla hocazadeler ilk sırada yer alır. İkinci sırada efendim 6 tane Şeyhülislam çıkarmakla Dürrizadeler yer almaktadır. İşte üçüncü sırada ise bizim buradaki metfun bulunan Şeyhülislam İsmail Efendi ve onun sülalesi yer almaktadır. Şeyhülislam İsmail Efendi büyük oğluna nispetle Ebu İshak diye anılır. İshak'ın babası. Onun için bu ailede Ebu İshak Zadeler diye bilinmektedir kıymetli kardeşlerim. Hepsi divan sahibidir. Yani edebiyat manasında ilerlemiş insanlardır. Pek bilinmez bunlar. Şeyhülislam İsmail Efendi'nin sadece şiirlerinin olduğundan kaynaklara bahseder. Hatta kaynaklarda efendim yer de ayrılmıştır. Şiirinden muhtemelen bulup bir şeyler yazmak için ama onlar da bulamamışlar. Ben de buna muvaffak olamadım. Şeyhülislam İsmail Efendi hariç zaten diğer dördünün de efendim divanları vardır. Edebi anlamda da efendim yüksek derecelere çıkmış insanlardır. Şeyhülislam İsmail Efendi Hazretleri Cami-i Şerif vefatından bir sene evvel yaptırır. Bugün kabrinin olduğu Hazire'deki yerde kendi evinde doğdukları yer olduğu kaynaklarımızda zikredilmektedir. Bu Cami-i Şerif'i inşa ettirmiştir. Sonra oğulları burayı genişletmiştir. Şöyle ki, büyük oğlu İshak Efendi de Şeyhülislam olmuştur. O da burada metfundur. Ondan sonraki diğer bir oğlu Mehmet Esad Efendi. Bu zat çok meşhurdur kıymetli kardeşlerim. Yani işlerinde en çok ses getiren, daha ön plana çıkmış eserleriyle, efendim şiirleriyle, beyitleriyle daha ön plana çıkmış bir zattır. Zaten babasından devraldığı mirası bu camiyi külli hale getirmek istemiş. Yan tarafa bugün Taş Medrese diye birçoğumuzun efendim ağzında dolaşan o medrese Şeyhülislam İsmail Efendi'nin oğlu Mehmet Esad Efendi'nin inşa ettirmiş olduğu medresedir. Burayı inşa ettirdiği zaman buraya kitaplar vakfetmiştir. Bu kitaplar bugün Süleymaniye Kütüphanesi'ndedir. Ve buraya yaptırdığı zaman bu medreseyi bir de buraya bir vakfiye vazetmiş. Yani buraya 8'e yakın köy bırakmış. Bu köylerin gelirlerinden efendim buraya aktarılacak para, şu Kur'an hocasına ne kadar verilecek, efendim işte tecvid okutana ne kadar verilecek, fıkıh okutana ne kadar verilecek, bunları tek tek vakfiyesinde tespit etmiştir. Onların da tercümesini kitapta bulacaksınız. Bunun da kalmamış. Vefatından sonra ardından Kur'an-ı Kerim hatimleri istemiş, Delail-i Hayrat hatimleri istemiş, onları okuyanlara bu kadar para verilsin gibi vasiyetlerde birçok efendim vakıf senedinde göreceğiniz üzere vasiyetlerde bulunmuş, vakıf böyle şartlar vazetmiş vakfiyesine. İşte cami-i şerife girerken müezzinliğe gelmeden 3-4 metre geride sağdaki duvarda sureti asılı olan vakfiye ki Ankara Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden ben aslını da aldırdım.
Orada da aslının üzerinden de giderek tercüme etmeye çalıştım. Bu vakfiye suretinde ne yazıyor, ne yazmıyor onu da inşallah eserimizde göreceksiniz. Mehmet Esad Efendi'den bahsettik. Daha sonra onun oğlu var. Onun oğlu da Mehmet Şerif Efendi. Onun da oğlu Mehmet Ataullah Efendi ki bu 5 zattan 4'ü burada metfundur. 5. zat olan Mehmet Ataullah Aydın'da sürgün gitmiş ve orada defnolunmuştur. Vefat ettiği yer, efendim yeri neresidir? Orada kitapta haritalar üzerinde anlatmaya çalıştığım, gravürler üzerinde anlatmaya çalıştığım üzere çerçeveyi biraz daha daraltarak nereye metfun bulunduğunu tespit etmeye çalıştım. Bunlardan başka söyleyebileceklerimiz şunlardır kıymetli kardeşlerim. Cami-i Şerif'in banisi İsmail Efendi ve kendi soyundan gelen diğer 4 Şeyhülislam'la beraber bu 5 Şeyhülislam'ın hayat hikayeleri, efendim yazdıkları eserler, eserlerin önemleri vesaire gibi konulara girerek bu zatları, bu zevatı anlatmaya gayret ettim bu eserimizde. <clears throat> Cami-i Şerif'in kitabesinden bahsetmiş idim. Bu kitabelerin ve medresenin de kitabesinin yazarı, bu beyitleri söyleyen İsmail Efendi'nin oğlu Mehmet Esad Efendi'dir, Şeyhülislam. Çok gariptir, benim çok yani efendim dikkatimi celbettiği için sizlere arz etmek istiyorum. Caminin kitabesi hemen müezzinin üstünde kıymetli kardeşlerim. Şöyle baktığınız zaman 18 mısralık bir kitabe vardır. Burada Mehmet Esad Efendi'nin bir beyti var ki çok efendim duası kabul olmuştur. Bu açıkça orada gözükmektedir. O mısraların hepsini şu an okuyacak değilim ama mısraların tercümesi kitapta da görürsünüz. İsmail Ağa Camii'ne girdiğiniz zaman iki taraftan merdivenler Cami-i Şerif'e çıkarken bu soldaki sahanlığa da arkadaşlar onu asmışlar, vaktiyle göndermiş idim. O beyitlerin birinde şöyle der İsmail Efendi Hazretleri, Mehmet Esad Efendi Hazretleri: Çıka takim hatibi mihri enver minberi çarha ola mahfin güzin naat hanı tasliyet pira. Der ki arş-ı ala misali yüksek minberine, bu caminin yüksek minberine nurlu güneş gibi bir hatip çıkmalı. Müezzin mahfilini seçen kişi de, yani müezzin de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavatlar okuyarak burayı süslemelidir. Mehmet Esad Efendi böyle bir dua etmiş ve yıllar sonra belki o minber hiç göremeyeceği bir şekilde 50 yıla yakın efendim güneş misali nurlu bir zat olan Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretlerini görmekle efendim bu duanın kabul olduğunu beraberce görmekteyiz. Bu da çok gariptir. Caminin müezzin mahfilini süsleyen kişi, orada bulunan kişi camiyi salavatlarla süslesin.
Bugün hem sabah hem akşam hem de yatsı namazlarından sonra Halid-i Bağdadi Hazretlerinden nakledilen o meşhur salavat-ı şerife camide okuna gelmektedir. Mehmet Esad Efendi'nin burada ne kadar ihlaslı bir dua ettiğini beraberce kitabede yazılı olan beyitlerinde görmekteyiz kıymetli kardeşlerim. Kitapta çok konu var. Hepsini burada anlatmamız imkansız ama belli başlı özel yerlerden bahsetmek isterim. Mesela Fındıkzade'de Molla Gürani Hazretleri'nin kabri vardır. Şeyhülislamlar efendim programımızda onu anlatmış idim. Molla Gürani Hazretleri'nin bir yanının bir yanında Şeyhülislam İsmail Efendi'nin tek kızıyla evlenmiş Çelebizade İsmail Asım Efendi metfundur. O da Şeyhülislam'dır. Büyük bir tarihçidir. Efendim Raşid tarihine zeyl yazmıştır. Divan sahibidir. Şeyhülislam İsmail Efendi'nin minber koydurup da camiye tahvil ettiği iki tane eser vardır İstanbul Fatih'te. Yani şöyle, orası mesela mescittir ama cami vasfına haiz değildir. Bir hayır sahibi oraya bir de minber koydurup orayı camiye tahvil eder. İşte İsmail Efendi hayattayken iki tane camide bu uygulamayı, bu hayrı yapmıştır. Bir tanesi Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri'nin kardeşi rahmetli İsmail Hoca'nın yıllarca görev yapmış olduğu Mismarcı Yusuf Şücaettin Camii, Yavuz Selim'in arka tarafında olan cami. Buranın minberini koydurmuştur. Ama bugün baktım minberi yeni yapılmış, belli o minber değil. Ama bir de Bozdoğan kemerinden arka tarafa doğru gittiğinizde orada bir Hacı Hasanzade Mescidi vardır. Kitapta resimlerini koydum. Onun minberi kıymetli kardeşlerim çok eski, ehlince bir araştırmaya tabi tutulması gerekebilir. Sanki o zatın koydurduğu minber olabilir mi bilemiyoruz ama o minber çok eski bir minber. Üzerinden defalarca yağlı boya boyanmış gibi efendim bilgiler olmakla beraber Şeyhülislam İsmail Efendi Hazretleri'nin İstanbul'da görev yaptığı bütün medreseleri tek tek efendim anlatmaya çalıştım. Bir de Alanya Tarihi diye bir eser vardır. İbrahim Hakkı Konyalı tarihçi bunu yazmıştır. Bizim İsmail Efendi'nin babası Kara İbrahim Efendi Alanyalı olduğu için Alaiye, Alanya'nın asıl adı odur. Hikayesi nasıl Alanya olmuş ondan da kitapta bahsettim. Bu Alaiye yani Alanya Büyükleri diye bir bahis açmış kitabında. Bu kitabında Alanyalı büyüklerden bahsederken İsmail Efendi'nin babasının Alanyalı olmasından dolayı babasından tutmuş, işte bizim bahsettiğimiz bu zevata da değinmiş ve o yıllarda kitabın baskı yılı 1946'dır kıymetli kardeşlerim. Buralara gelmiş, görmüş, o meşhur resimler var, kitaba da koydum, arkasında da koydum, göreceksiniz inşallah. O İsmail Ağa'nın virane hallerinde, tadilat görmeden önceki hallerindeki durumunu yerinde gelip görmüş ve buranın o Efendim acıklı halini bir tarihçi olarak dile getirmiştir. Yine 3 Nisan 1938 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde bir gazetecinin İsmailağa Camii hakkındaki yazısına yer verdim. Baykuş yuvası haline gelen zavallı mabet başlığıyla böyle efendim serzenişlerde bulunarak, yakınarak Ricali Devlet'ten efendim himmet, medet isteyerek buranın tadilatı artık başlamalı diyerek çok böyle acıklı bir yazı yazmıştır. İsmail Ağa adı nereden çıktı? İsmail Ağa mı denmesi gerekir, efendim denmesi gerekir? Böyle bazı tartışmalar duyar idik. Buna değindim. Vakfiye'de nasıl yazıyor? Acaba bu isim nereden çıktı? Bu konuda bir araştırma yaptım. Kitabımda kıymetli kardeşlerim bu 5 Şeyhülislam'a değinmekle beraber İsmailağa Camii'nin tarihçesi, efendim bu 5 Şeyhülislam'a değinmekle beraber iki kişiye daha değinmek gereği hissettim. Bunlar efendim Şeyhülislam İsmail Efendi'nin torunu Fitnat Hanım, Zübeyde Fitnat Hanım. Bu Osmanlı Divan Edebiyatı tarihi içerisinde en meşhur kadın şair kimdir denilse akla gelen tek kişi edebiyatçıların ittifakı ile Leyla Hanım gibi divan şairlerinin efendim itirafıyla en meşhur kadın divan şairi Fitnat Zübeyde Hanım'dır. Kimdir bu? Şeyhülislam İsmail Efendi'nin torunudur. Bugün Eyüp Sultan türbesine girerken Halid İbni Zeyd, Ebu Eyyub el-Ensar radıyallahu anh'ın türbesine girerken türbe kapısına girmeden önce hemen şu arkadaki hazirede metfundur. Onun da kabir taşını ve kabir yazılarını arz ettim. Medresenin vakfiyesinden efendim bahsettiğimi söylemiş idim. Mesela Murat Molla Kütüphanesi'nin girişindeki beyitler bile kitabesinin, medrese kitabesindeki beyitler bile bu bahsettiğim Fitnat Hanım'a ait olan beyitlerdir.
Diğer bahsettiğim kişi de İsmailağa Camii'ndeki kitabenin hattatı olan Mehmet Refi Efendi'dir. Kendisi de bu zat da bize komşudur. Hemen Kovacıdede Haziresinde çok meşhur bir Şeyhülislam vardır. Fetavasıyla meşhur Şeyhülislam Ankaravi. Bu zatın yanında metfundur bu zat da. Mehmet Refi Efendi hattat ama kabir taşı günümüze ulaşmamıştır. İstanbul'da çok kıymetli taşların hattatıdır. İsmailağa Camii'nin kitabesini yazdığı gibi Zeyrek'te Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kitabesinin hattatı da odur. Nuri Osmaniye Medresesi'nin efendim hattatı da, oradaki kitabenin hattatı da kendisidir. Bu vesileyle önemine binaen bu zattan da kitabımızda bahsettik.
Ayrıca şöyle bir şey de yapmaya çalıştım kıymetli kardeşlerim. Mezarlık, yani Cami-i Şerif'in haziresine girip Cami-i Şerif'in haziresindeki bütün taşları tek tek efendim okuyup kitabımda arz ettim. Çok tatlı, kimisinde böyle vefat tarihini yazmışlar, kimisinde vefat tarihini yazmamışlar, beyitle söylemişler. Beyitteki harflerin ebced değerlerini topluyorsunuz, vefat tarihini veriyor. Kimisinde Daha da üst seviyeye çıkmışlar, tarihi cevherdar düşmüşler. Yani bu sefer sadece noktalı harflerin ebced değerlerini topluyorsunuz. Bunlar size bir vefat tarihini veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam 45 kadar taş var idi mezarlıkta, hazirede. Bunun iki tanesi yapıldığı mermerle alakalı olsa gerek, çok aşınmış, ufalanmış. Onu okumaya muvaffak olamadık. Geri kalan 43 taşın da kimlere ait olduğu, aileden biriyle bağlantısı varsa, açıksa bu bağlantı, onu yazdık. Bir bağlantı yoksa, bir aileyle efendim alakasını kuramadıysa kaynaklara inerek onları tek tek mezarlıkla beraber işlemeye, sizlere arz etmeye çalıştım kıymetli kardeşlerim. 15 sene önce heves ettiğim bir eserin 4-5 sene içerisinde de bu şekilde uzun soluklu bir çalışmayla Mevla Teala Hazretlerine hamdolsun ki itimamı muvaffak oldum. Cübbeli Ahmet Hocam sağ olsun kırmadılar. 3 büyük sayfa halinde bir takriz yazarak eserimi şereflendirmiş oldular. Dersimin bu tanıtım için sizlere anlatmaya çalışmış olduğum bu kelamımın hitamı olarak şunu söyleyebilirim ki bu naçiz eseri bütün derinliğiyle gönlümüzde taht kurmuş o harika medeniyetimizin dasitani ruhaniyetlerine ithaf ederken zat-ı güzideleri ve terceme-i hallerinden bir katre olsun bahsetme cüretinde bulunduğum bu azizül vücud Şeyhülislamlarımızın şefaatlerinden nasipdar olmayı Mevla-i Müteal'den niyaz ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا.